Efendim, demokrasi mücadelesi e, gerçekten önemli bir dönüm noktası yaşadı. Halk sokaklara çıktı ancak e, bütün bu darbe girişimini yalnızca e, iç politikayla, e, iç denklemle açıklamak elbette ki mümkün değil. Mutlaka dış politik ayağının da olduğunu görmek gerek. Üstelik biz bütün bu soruşturma süreçleriyle uğraşırken başlarken de ifade ettim. Etrafımızda yaşanan gelişmeler tüm hızıyla akmaya devam ediyor. Neler olduğunu öğrenmeye çalışacağız bugün ve bu darbe girişimiyle bağlantısı var mı dış politik tercihlerimizin diye soracağız. ORSAM Orta Doğu uzmanı Sayın Oytun Orhan bizlerle birlikte T R T Avaz stüdyolarında. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Öncelikle size de geçmiş olsun diyerek başlayalım.
Teşekkür ederim. Sizlere de geçmiş olsun.
Ee, sağ olun, büyük bir badire atlattık. Öncelikle e, Suriye'de, Türkiye'nin Suriye politikasıyla darbe girişiminin yaşadığımız bütün bu sürecin bağlantısı olduğuna dair değerlendirmeler de var. Siz bu değerlendirmelere katılır mısınız? Eğer varsa Türkiye'nin tercihleri böylesine bir e, darbe girişiminin yaşanmasına, e, yaşanmasına etkili oldu diyebiliyor muyuz?
Şimdi tabii bu darbenin, e, bu saldırının yaşanmasının arkasında birçok iç faktörler var ama şunu da göz ardı etmemeliyiz.
Evet.
E, Gerçek anlamda dış faktörlerin de etkili olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Özellikle Kuzey Suriye'de veya Suriye'de genel anlamda yaşanan iç savaş, Türkiye'nin burada almış olduğu pozisyon ve son dönemde, son aylar içerisinde Türkiye'nin hem genel dış politikada hem de Suriye'deki pozisyonu açısından bazı değişim sinyalleri vermiş olması bu darbe girişiminin arkasında olduğuna ilişkin bazı kanaatleri güçlendiriyor.
Hı hı.
Şimdi Türkiye'deki genel algı, bunu karar alıcılar arasında da hissediyorsunuz.
Hı hı.
Genel kamuoyunda da bu var. Doğru ya da yanlış. Bu darbe girişiminin arkasında dolaylı ya da doğrudan Amerika Birleşik Devletleri'nin olduğu, Batı'nın da Avrupa Birliği'nin de, ki buradaki bizim kanıtımız tabii çok kanıt olmadan konuşmak mümkün değil ama genel havaya bakarak bir yorum, değerlendirme yaptığınızda, Avrupa basınına yetkili açıklamalarına baktığınızda bu darbe girişiminin eğer başarılı olsaydı aynen Mısır'da olduğu gibi çok da fazla kınamadan, çok da fazla üzerinde durmadan bu yeni yönetimi ne olacaksa kabul edeceği, onunla çalışmaya devam edeceği anlaşılıyor.
Evet. Evet. Üzerinde durulmayacağı.
Tersine burada baktığınızda bu darbe girişimi başladığı saatlerde, ilk saatlerden itibaren buna karşı duran ve hükümete destek veren iki aktörün daha ön plana çıktığını görüyoruz. Bunlar birincisi Rusya oldu, İkincisi İran oldu.
Evet.
Biliyorsunuz darbe girişiminden önce de, hemen önce de Türkiye'nin özellikle bu Suriye'nin kuzeyinde ortaya çıkmaya başlayan P K K kontrolünde bir koridorun engellenmesi konusunda ciddi bir rezervi var. Bu konuda bir çaba içerisinde. Rusya ile gerilen ilişkiler Türkiye'nin buradaki etki imkanını elinden alıyor ve bu anlamda biliyorsunuz Rusya ile bir açılım çabası içerisine girilmişti.
Evet.
Tabii ki bu birinci faktör demiyorum, bence de değil.
Hı hı.
Daha çok iç faktörler burada etkili olmuştur.
Ama kanaatimce eğer bu işin arkasında gerçekten de biraz önce ifade ettiğimiz gibi bir dış güç, Batı Amerika var ise Rusya'ya karşı bu açılım çabalarının ben etkili olabileceğini veya en azından zamanlama açısından düğmeye basılmasının bu işte bir etkisi olabileceğini düşünüyorum.
Doğru. O zaman Oytun Bey, tersinden okuyacak olursak Rusya ile gerilen ilişkilerle İran'la ilişkilerimizin bir dönem donma noktasına gelmesinde de aynı faktörler geçerli oldu diyebilir miyiz?
Yani tabii ki ama dediğim gibi bu konuda çok net kanıtlar olmadan konuşmak doğru değil.
Doğru.
Sadece böyle mantık yürüterek ne yazık ki sonuçlara varabiliyoruz.
Evet, varabiliyoruz. Hı hı.
Örneğin Rusya ile yaşanan kriz, ki burada somut bir kanıt da var elimizde. Cumhurbaşkanı'nın da açıklaması var. O Rus uçağını düşüren kişilerin yine cemaat üyesi oldukları, FETÖ terör örgütüne mensup olduklarına ilişkin bazı şu anda şüpheler söz konusu.
Evet.
Bunlar incelenecek. Dolayısıyla tabii o krizin derinleşmesinde Türkiye'nin NATO ile Batı ile elde edemediği veya koruyamadığı ulusal çıkarlarını Rusya ile veya bölge merkezli bir dış politika ile koruma çabalarının da önünün alındığı ve Türkiye'yi biraz daha Batı'ya mecbur bırakılma arayışının da olması muhtemel.
Hı hı. Doğru. Durumu ortaya çıkarılmaya çalışıyor. Şimdi e, Suriye'nin kuzey noktasında özellikle e, en önemli müttefikimiz dediğimiz Amerika Birleşik Devletleri ile çok ciddi bir sıkıntı yaşıyoruz.
Evet.
Bizim terör örgütü dediğimizi Amerika Birleşik Devletleri IŞİD'le mücadele eden en etkin aracı olarak görüyor.
Evet.
E, burada bir koridorun ulaşmasına karşı Türkiye'nin duruşu, rezervi, itirazı devam ediyor mu mevcut koşullar altında?
E tabii ki yani esasında tabii kırmızı çizgi ilan edilmişti. Bu duruş halen devam ediyor ama özellikle Rusya ile yaşanan kriz Türkiye'nin buradaki imkanlarını kısıtladı. Şu anda biliyorsunuz Münbiç operasyonu hali hazırda sürüyor.
Evet. Hı hı.
Amerika tabii bence kendince bir orta yol bulma çabasında. Bu orta yolda işte Y P G'ye ve buna bir biliyorsunuz kamuflaj buldular.
Hı hı.
Suriye Demokratik Güçleri adı altında içerisine bazı Arap, Hristiyan, Türkmen dedikleri bazı unsurları dahil ederek Suriye Demokratik Güçleri dediler.
Hı hı.
Bu güçlere Suriye ile Türkiye sınırına çok fazla yaklaşmayın, Azaz Cerablus hattına, güneyden biz bu koridoru kuralım şeklinde bir telkinde bulunduğu anlaşılıyor.
Hı hı.
Ve şu anda Münbiç operasyonu yürüyor. Kobane ile Afrin arasındaki bu ilan edilen Y P G'nin, P Y D'nin ilan ettiği kantonlar arasındaki bağlantının, coğrafi bağlantının sağlanmasının önünde iki tane büyük bölge var.
Hı hı.
Birisi Münbiç'tir, güneyden bahsediyorum.
Hı hı.
Kuzey olsa bir Cerablus, iki Azaz'dır. Ama Türkiye nedeniyle bunu bence ertelediler, güneye aldılar. Bir Münbiç, iki Elbap. Şu anda Münbiç operasyonu halihazırda devam ediyor.
Hı hı.
Tabii Türkiye bir taraftan işte biliyorsunuz P K K ile mücadeleyle içeride meşgul edilmeye çalışılıyor. İşte bu darbe e, girişimi meselesi yine tabii Türkiye'nin enerjisini, dikkatini hep içeriye, ilgisini dağıtıyor.
İlgisini dağıtıyor.
Onun ötesinde kaynaklarını daha fazla içeriye yönlendirmek durumundasınız.
Doğru.
Çünkü bu sizin istihbaratınızla, ordunuzla, işte diğer bütün dış politika araçlarınızla müdahil olmanız gereken bir süreç ama şu anda herkes içerideki bu duruma konsantre olmuş durumda. Bunlarla meşgul edilirken bir taraftan bakıyorsunuz bu güneydeki bağlantı sağlanmaya çalışılıyor.
Hı hı.
Münbiç tabii büyük bir yerleşim. Dolayısıyla Y P G veya Suriye Demokratik Güçleri çok kolayca burayı ele geçiremedi. Şehri kuşatmış durumdalar.
Hı hı.
Benim kişisel kanaatim IŞİD'in burada direnme şansının çok uzun olmayacağı.
Hı hı.
Çünkü kuşatılmış durumda, dışarıdan destek gelmiyor.
Doğru.
Ne savaşçı ne lojistik destek.
Hı hı.
Çok da uzun olmayan bir vadede muhtemelen burayı ele geçirecekler. Önlerinde tek bir engel kalıyor: Elbap. Buradan sonra Elbap'a yürüyecektir Suriye Demokratik Güçleri Amerika'nın hava desteği altında.
Hı hı.
Bu da Türkiye'nin işte biraz önce kırmızı çizgi olarak ifade ettiğimiz bu kantonlar arasındaki coğrafi bütünlüğün sağlanması, Türkiye'nin Halep'le, Suriye'yle, Orta Doğu'yla, Arap dünyasıyla bağlantısının P K K üzerinden yapılması anlamına gelecek ki bu tabii Türkiye için yaşamsal bir sorun.
Bağlantısının kesilmesi.
Bu anlamda da bu darbe girişimiyle Türkiye'nin buradaki bu yaşamsal soruna bir çözüm bulma arayışının bağlantılı olduğunu söylemek mümkün.
Yani Amerika Birleşik Devletleri eğer iddia edildiği gibi bu sürecin içerisindeyse biz yaptığımız okumada sizin Suriye'de e, benim öngördüğüm programı e, direnme şansınız yok da demeye çalışmış olabilir.
E, tabii ki yani eğer e, bu darbe girişimi başarılı olsaydı şu anda bambaşka bir Türkiye ve bu da tabii yani Türkiye'de ortaya çıkacak bir değişimin bölgeye etkileri malum.
Doğru.
Şu anda Amerika açısından Kuzey Suriye'de kurmak istediği düzenin önünde tek bir engel var şu anda. Ne Rusya ne başka bir ülke ne İran, tek bir engel, o da Türkiye.
Türkiye.
Eğer Türkiye gerçekten bu anlamda dize getirilebilse buradaki düzen, kafalarındaki plan proje kurulabilecek diye söyleyebiliriz.
Hı hı. Irak'ı da bu sürecin içerisinden e, ayırmamız mümkün görün, görünmüyor. E, Irak, Suriye ve Türkiye'de yaşanan gelişmeleri bir arada okumak belki de o genel tabloyu daha net ortaya koyuyor.
Tabii ki. Tabii ki. E, tabii ki.
Şimdi bu kritik dönemde e, Rusya Devlet Başkanı ile Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir araya geleceği açıklandı. E, herhalde gündem, ana gündem maddesinin Suriye olması sürpriz olmayacak.
Yani tabii zaten bu yakınlaşma süreci ilk başladığında işte Dışişleri Bakanımız Çavuşoğlu'yla Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'un Soçi'deki görüşmeleri, sonraki görüşmelerde hep ifade edilen Suriye'de işbirliği meselesi e, ana gündem maddelerinden biri oldu.
Hı hı. Hı hı. Zemin var mı Oytun Bey? Yani Moskova ve Ankara Suriye konusunda e, aynı çıkarlara sahip olabilir mi?
Var. Ola, bence olabilir.
Eşleştirebilir mi çıkarlarını?
Yani burada hep söylenen şu, yani Rusya da esasında P Y D'yi, Y P G'yi işte Afrin bölgesinde destekliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla Türkiye ile burada ortak bir noktada uzlaşamaz bir gibi düşünce dile getiriliyor ama Rusya'nın Y P G verdiği destek daha çok Türkiye'ye olan kızgınlığı, Türkiye'yi cezalandırma amaçlı bir destekti.
Hı hı. Hı hı.
Stratejik değil, taktik düzey değil.
Hı hı. Taktik.
Amerika burada çok uzun vadeli bir plan proje içerisinde.
Hı hı.
Yani Irak'ta biliyorsunuz başladı bu Kuzey Irak'taki şu andaki o yapı Amerika güdümünde, desteğinde ortaya çıktı. Şu anda Suriye'de bu yapılıyor. Bu stratejik bir hedef ama Rusya'nınki daha taktiksel düzeydeydi.
Hı hı.
Rusya'nın Suriye'deki stratejik müttefiki rejim. Yani ne Y P G ne başkası rejim.
Hı hı.
Dolayısıyla e, Türkiye burada Rusya'yla bir ortak zeminde bulaşabilir. Yani Amerika'nın güdümünde, kontrolünde bir kuzeyde bölge ortaya çıkması, Amerika'nın hava üslerinin ve belki denize çıkışı olacaksa bu bölgenin deniz üslerinin olduğu bir bölge Rusya açısından yaşamsal bir tehdittir.
Doğru. Yaşam.
Dolayısıyla bu anlamda bence ortak bir zemin var iki ülke arasında. E, buradaki sorun dediğim gibi e, uçak meselesiydi. O kriz şu anda aşıldı.
Hı hı.
Ve bu daha da derinleşerek devam edebilir. Zaten darbe girişimi sonrası açıklamalara baktığınızda Rusya hep bu girişimin arkasında NATO var dedi. Ee, dolayısıyla Türkiye'yi de bir anlamda yani bu işte yani pozisyonunu doğru seç, dostunu düşmanını iyi tanı gibi bir pozisyona doğru itmeye çalışıyor Rusya.
Doğru. Hı hı.
Tabii Rusya'nın burada Türkiye'ye olan ihtiyacı sadece Suriye ile sınırlı değil. Karadeniz meselesi son derece önemli.
Çok doğru.
Karadeniz'in güvenliği, NATO buradaki varlığını arttırmak istiyor. Rusya buna karşı Ee, özellikle Kırım, Doğu Ukrayna'dan sonra Karadeniz'in tabii daha kendi etki alanında olmasını istiyor. Burada Türkiye'nin alacağı pozisyon kritik önemde.
Önemli.
Biliyorsunuz çok fazla sayıda Rus vatandaşı teröristler var Suriye'de savaşan.
Evet.
Bu konuda istihbarat işbirliği. Onun dışında Kuzey Suriye'de Türkiye olmadan Rusya'nın da bir e, istikrara kavuşması ve bu savaşı ilelebet sürdürebilmesi mümkün değil. Dolayısıyla Türkiye ile bence işbirliği zemini var.
Şimdi o zaman biz e, masa başına geçtiğimiz zaman kar ve zarar tablosunu çok net bir şekilde ortaya koymak zorundayız. E, ülkelerin dostları ve düşmanları yoktur, çıkarları vardır noktasına geliyoruz yine.
Vardır.
E, ortak zemin alanları var.
Var.
Bu e, ortak çıkarlardan beraber hareket etme sonucu çıkabilir gibi görünüyor.
Yani kesinlikle çıkabilir. Zaten e, ilk işaretler de düşünebiliyor musunuz? Yani darbe gerçekleşiyor ve Türkiye'nin lideri ilk yurt dışı seyahatini işte Rusya'ya gerçekleştirecek. Putin'le e, bir araya gelecek. İşte Rusya'dan gelen açıklamalar, darbe girişimine verilen karşı duruş, hükümete destek, Batı'nın bu konudaki sorumluluğunu ifşa etme çabası, e, Türkiye'nin verdiği o olumlu mesajlar, Amerika ile zaten Gülen ve P K K nedeniyle yaşanan bir sorun vardı.
Hı hı.
Dolayısıyla Türkiye'nin bundan sonraki dönemde darbe girişimi sonrasında dış politikasında Batı ittifakı içerisinde kalıp kalmayacağı ya da daha işte bölge merkezli bir dış politika izleyip izleyemeyeceği konusundaki tartışmalar bence başat e, rol oynayacak ve Türkiye burada zaten bir denge gözetmek zorunda, kesinlikle bir net bir tercih yapamaz ama ben buradaki e, ivmenin biraz daha Avrasya'ya doğru kayması açık beklentisi içerisindeyim.
Aslında bu sürecin içerisinde Avrupa Birliği ile son dönemde yaşandığımız sıkıntıları da eklemek gerekiyor.
Eklemek lazım. Yani Batı'yı buna ona da katmak lazım.
Bu da bu da Türkiye'nin hı hı.
Yani Batı'nın duruşu da çok ikircikliydi ve hep duruma göre pozisyon aldılar ve hatta darbe girişimi sonrası açıklamalar hep yani işte hukuksuzluk olmasın, yani darbe girişiminin ne kadar acı olduğu ve Türk hükümetini desteklemekten ziyade hukuksuzluk olmasına daha çok vurgu yapılıyor.
Hı hı.
Hatta darbe girişimi başarılı olsaydı sanki bundan çok da memnuniyetsiz olmayacaklar gibi bir durum var.
Darbe girişimi neden başarısız oldu e, konusunda yapılan programlarda söylenenler bile gerçekten oldukça üzücü e, Avrupa medyasının
Bunun bir kurgu olduğunu ifade eden yayınlar da oldu. Bu tabii Türkiye'yi, buradaki dinamikleri ne kadar anlayamadıklarını da açıkça gösteriyor.
anlayamadıkları. Şimdi İran'ın tepkisine şaşırdınız mı?
Yani bu şimdi ilk bakışta baktığınızda esas da İran belki de Türk hükümetinin değişmesinden memnun olabilir gibi düşünülebilir. Çünkü Suriye'de karşı pozisyondalar, bölgede rekabet ediyorlar, Yemen, Irak, Lübnan. Dolayısıyla değişirse bir iktidar değişimi ve Türkiye e, burada Suriye özellikle bir politika değişikliğine gidebilir.
Hı hı.
Ama İran'da bence Türkiye'nin okuduğu gibi okudu. Bunu A B D tarafından düğmeye basılmış bir e, operasyon olarak okudu.
Doğru.
Ve zaten Türkiye'nin politika değişikliğine ilişkin sinyaller geliyordu. Yani gelmişti yani, hatta Başbakanımızın açıklaması var.
Hı hı.
Suriye ile de normalleşeceğiz. Tabii Esad'a karşı ilkesel tutum korunmakla birlikte artık daha fazla Türkiye'nin ulusal çıkarlarını ve Türkiye'ye yönelik yaşamsal tehditleri öne alan bir dış politika yaklaşımı öne çıkacağı dillendiriliyordu.
Devam ediyor.
Rusya ile yakınlaşma vardı. Dolayısıyla İran da bunu Batı tarafından düğmeye basılmış bir operasyon olarak okudu. Türkiye dış politikası da zaten bir eksen kayması olmasa da bir değişim sinyalleri veriyordu. Dolayısıyla İran bence doğru okudu ve doğru pozisyon aldı. Bundan sonra ben Rusya'nın yanında İran'la da Türkiye'nin bölgede daha fazla işbirliği imkanının olacağını düşünüyorum.
İşbirliği. Ee, belki de bu darbe girişiminin düğmeye bas, girişimi konusunda düğmeye basılması noktasında o bölgede artık e, dostlarımızın sayısını artıracağız, düşmanlarımızın sayısını azaltacağız yaklaşımı da e, etkili olmuş olabilir.
Evet. Tabii. Yaklaşımı yani bütün bunlar yani darbe girişiminin hem bunlar nedeni olabilir hem de bundan sonraki süreçte bu bahsettiğim süreci hızlandıracaktır. Yani zaten Türkiye böyle bir e, direksiyon kıracaktı ama bence darbe girişimi bunu daha da hızlandıracak. E, Rusya ile işbirliğinin e, ve İran'la bölgede işbirliğinin önünü e, açacaktır diye düşünüyorum.
E, son sorum Halep'e ilişkin olsun. Kısaca e, anlatmanızı rica edeceğim. Mevcut durum nedir?
E, Halep konusunda yapılan çağrılar gerçeği yansıtıyor mu? Bir insani bir e, dram yaşanıyor diyebilir miyiz Halep'te?
Yani şu anda muhaliflerin kontrolü altında yaklaşık üç yüz bin insanın var olduğu söyleniyor.
Hı hı.
Muhaliflerin kontrolü altındaki bölgenin dünyaya tek çıkışı Castilla yolu olarak ifade edilen bir yerdi. Buradan İdlib'e bağlanıyorlardı ve buradan insani yardımlar ve muhaliflere lojistik destek akıyordu. Burayı şu anda rejim Rusya hava saldırıları sayesinde kontrol altına almış durumda. Tam bir kuşatma altına girildi. üç yüz bin insandan bahsediliyor.
Hı hı.
Tabii ki sağlık hizmetleri, özellikle hastaneler vuruluyor. Burada üç aydır süren bir kuşatma var esasında. Yani sürekli havadan bombalanıyor. İnsani dram zaten halihazırda var. Bundan sonra bunun daha da derinleşmesi beklentisi söz konusu.
Hı hı.
Bu insanların göç etmesi olasıdır. Bu tabii ki ilk hedefleri Türkiye olacaktır. Bu işin bir tarafı. Şu anda Rusya ve rejim burada bir yıldırma çabası içerisinde. Tabii Türkiye'de yaşanan bu darbe girişiminin de belki buradaki gelişmelere bir etkisi olmuş olabilir.
Doğru.
Hep biraz önce söyledik, Türkiye biraz daha içe yönelmek durumunda kaldı.
Hı hı.
Oradaki bu e, mazlum insanların en azından direnebilmesindeki tek dayanak noktalarından biri Türkiye'ydi.
Dayanak.
E, muhtemelen bu destek halen devam ediyordur ama e, bir aksama olmuş olabilir. O anlamda e, bunun da bir etkisi oldu. Ama bir insani dram yaşanıyor ve kuşatma altına alınmış durumda.
Hı hı.
E, aynen Humus'ta olduğu gibi kuşatmayı sürdürüp içerideki insanları önce göçe zorlayıp sonra muhalifleri silah bırakmaya zorlayabilir rejim ve Rusya.
Zorlayabilirim. Halep'teki gelişmeler önemli. Ee, Türkiye'nin Suriye politikası anlamında önemli bir kilometre taşı. Halep, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Yayınımıza katıldınız, değerli görüşlerinizi paylaştınız.
İyi yayınlar diliyorum.